Arkadaş.
Savaş başladığında sadece Donbas'ta
Ya bir sus. Senin içinde. Neyse, Titan Melon part neyse artık başlayalım gene. Ulan ya bacağını kanattım adam. Oğlum şimdi bittin. Niye oğlum? Neden ki? Ya Allah! Ya kolum koptu ya işte. Ya ne yapıyorsun? Allah. Tamam, şimdi nana yedi. Tamam. Kolum olmayabilir ama seninle savaşabilirim. Senin ya şunu. Anne. Ya gene geldi ya. Ya Allah, bu sefer de bana geldi. Şunu al. Ya bırak. Bırak. Ya arkadaşlar durun bir. Ya reklam çıkmasın. <laughs> Tamam çıkma. Güzel. Allah! Allah! Ya bu ne? Allah! Lan bu beni kork. Abi. Anne çok güzel. Allah! Tamam. Allah Allah, çok iyi taktik yaptı bu. Ya benim üzerime niye gidiyorsun? Oğlum atsana şuna. Abi git senin ben. Allah. Ya benim ya hayır, adam öldü ya. Hayır. Hayır. <laughs> Gerizekalı. Burayı tamamdır. Şimdi şu. Uf. Yapma. Hayır hayır ya. Allah kahretsin, öldü adam. Erkeklerden olmaz. Neyse. Uf, adamsın be. Abi. Tamam, şimdi bana yiğitiniz.
Aynen. Oh, şunu bir. Şimdi senin beyninden geçireceğim. Açamıyorum ki oğlum. Birisi yardım etsin. Tamam bırak. Bıraksana. Allah kahretsin. Kanka hayatta kaldın mı? Adam öldü. Tamam iyileştik. Aman ya niye bombayı attın şöyle adam rahmetiyle kavuştu. İyileş hadi. Uykucu uykucu hadi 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 kalk. Tamamdır. Ulan gene mis gibi. Ulan şimdi. Dur dur sakın ateş etme. Niye lan? Biz size düşman değiliz ki. Evet biz size düşman, Allah kahretsin ya. Biz size düşman değiliz çünkü biz de people'lara karşıyız. Ne? Nasıl? Evet. Evet biz people'lara karşıyız. Oğlum niye kız ya? Ya bir tane people falan gelirse onun ağzını burnunu kırın diye. Neyse durun hemen her anmış birisi gelebilir. Bu ne lan? Sen çok tatlısın. Ya öldür şunu oğlum, bu bizden değil ki lan. Yiğit'in götü gibi. Uçun. Atma onu sen. Tamam al. Geliyor. Servis geliyor lan. Tamam. Yeter lan. Bıktım senden. Titan Melon'un en sevdiği Melon'un ve geri şimdi yut. Şimdi nane yedin. Lan. Ya.
Sık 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 sık. Çok güçlü bir silah. Aa, harbi mi? Biz de yapma taşı. Evet. Şimdi ne yapacağız işte? Bibi, bibi, bibi. Bibi. La oha! Ya yürü git. Bibi. Lan ne diyor bunlar? Aman. Heh. Bibi. Allah belanı. Git. Sen Bibi. Bibi bibi. Bibi. Allah belanı. Lan. Hayır Allah. Anne. Allah bak. Ya oğlum ya sen ne diyorsun? Al ne oluyor? Lan. Anne yere yatırdı beni. Hala canlı mı? Ama şimdi Allahu Ekber. Ya yanlış yere ateş ettim. Allah. Abi git. Ya Allah. Oo çok güzelsin ya. Herkesin içinden geçtik. Ya beni niye öldürdü? Oğlum adam gitti ya. Bizi koruyacak diye. Allah kahretmesin, baskın oluyor kardeş. Lan. Hayır kılıç bana. Hayır kılıç bana doğru geliyor. Anneciğim. Allah kahretmesin ya. Ay. <laughs> Arkasına anneciğim. Ya yine dilim neyse. Üf, benim kurtayım. Hakikaten. Lan niye ben böyle? Allah ne verdiyse savaşa. Bismillah. Ne yapıyor lan bu? Allah. Anne üstümüze geliyor tabii ki, ne yapacak mıyız siz? Tabii ki de. Anneciğim. Sen hayırdır? Senin ben... La biz nasıl alırız? Anneciğim. Oh. Ebenin Allah.
Gerizekalı kafası koptu ama bizim askerde çok fena öldü. Ulan adam gitti, hadi hadi, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya sen pis ol ya. Bismillah şanı da bu. Ya adam bildiğin uca tekme attı ya. O zaman gel oraya. Lan sen hayırdır? Ah. Allah. Ben de gittim. Ya işte nanayı yedik. Allah. Ne oluyor lan? Bu ne? Ya hayır. Ya bıktım. İşte şimdi düştük. Ya. Aa, buradan uçmasın. Al işte. Ya. Lan. Allah. Yaptım. Ne oldu lan? Şimdi gel ağzına. Lan sen benim ağzıma mı sıçacaksın? Şimdi ben senin ağzına mı sıçacağım? Anne! Adam uçtu ya. Şimdi sana. Şimdi buradan bir tane koyacağım. Allah! Vaça vaça. Ne gidiyoruz? Oh. Adama nasıl zarar gelmiyor? Şimdi nereye gitti? Hoppala. Kaç. Tamam. Bu öldü. Lan adamın böbreğini kırdık ya. Allah'ım ya. Ama sadece biz kaldık. Dur ben savaşayım, sen kal sonra. Hadi Allah ne verdiyse geliyorum. Allahu Ekber. Vaça. Ah. Ne yaptı lan bu şimdi? Sana ne? Uçan tekme. Oy.
Bismillah. Şaniliya. Ben de gittim galiba. Lan ben nasıl böyle şanslıyım lan? Oğlum sen şanslı falan değilsin. Anne. Ya daha ne kadar düşecek? Dur lan. Evet şimdi. Al bakalım abi. Ben geliyorum lan. What? Is here. Lan ne yap? Allah. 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 Geri sülük yapıştı. Gel bakalım. Allah bu fena çıktı bak. Ben sinirli people ama bu sefer sinirli değilim. Lan bir git. Adam beni döner tavuğu yapacak ya. Yapsın. Şimdi nanayı yedin çünkü. Ya Allah kahretsin. Hı hı. Yürü Allah Ekber. İnşallah ben kazanırım. Uçun sekme.